Evet, harman, harman altındayız. Şuayb'deyiz. Ee, mısır balya satışına devam ediyoruz.
Mehmet Tanrıverdi.
Mehmet Tanrıverdi abime hayırlı uğurlu olsun.
Çek çek Ömer beni de çek.
<laughs> Mehmet Tanrıverdi abime hayırlı uğurlu olsun abi. Evet. Mısır balya. Harmanaltı köyü.
Kalite bizden sorulur. Değil mi Ömer abi?
Mehmet Tanrıverdi abime hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Mısır üzerine her şey. Mısır silajı, mısır balya, mısır flake. Tane mısır.
Tamam fazla yanaşma Mehmet.
Resul abim de maşallah dağ gibi yüklemiş la. Ha maşallah. Ha maşallah dağ gibi yüklemiş.